Arkadaşlar balon simülatör oynuyoruz ve balonla her şeyi havaya uçuracağız. Belki bir arabanın içine girip kendimizi uzaya doğru bırakabiliriz. Belki de bir evle uzaya çıkarız. Hadi oyunumuza geçelim. Nereye git diyor? Aa, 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 bak şimdi. Nereden şey yapacağız? Oğlum bu ne? Bunun kafası niye?
Baba, bunun başkası var. Şey mi?
Ha? Oğlum sandalyede değil.
Baba.
Bak şimdi kızım.
Baba bir şey söyleyeceğim bak.
Hangisi?
Bunun başkası mı var? Mesela mesela şey var.
Ay!
Ne var biliyor musun?
Ne var?
Hani bir tane böyle bir tane oyun var. Böyle koyuyorsun koyuyorsun sonra evin üstüne çıkıyorsun uçuyorsun. Nereye kadar uçtuysa para veriyorlar.
Kızım yapacağız zaten. Bakar mısın sen? Bak yukarı her saldığımız şey için para kazanıyoruz. Bunun balonu patlamış. Bak şimdi izliyor musun? Oğlum aa şeyleri artınca bilmem de bilmem de oluyor. Şu balondan koyabiliyormuşuz. Hayır canım. O balondan koysak var ya, Allah gitti. Evet arkadaşlar oyunumuz bu şekil. Ne oluyor oğlum, tartmıyor balon.
Ben de yapayım.
Evet şu tarafa bakıyoruz. Allah kimleri görüyorum burada. Yusra Hanım gelmiş. Yusra'cığım beraber havaya uçuruyor muyuz kızım burayı?
Ben şeyi uçuracağım.
Yusra kendine iyi bak kızım.
Tamam, görüşürüz.
Bak bana bak bana. Bana bakar mısın? Evet izliyor mu?
İzliyorum.
Hadi Allah'a emanet ol. Oğlum kalk havaya. Balonlar kaldırmıyor. <laughs> Yusra ne yapıyorsun? <laughs> Kızım kaldırmıyor vallahi, iner misin bak. İkimiz birden perişan.
Ben de kaldırıyorum. Ben de yapıyorum.
Sen de koy. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Doldur kızım. Yusra bu balonlarla fazla yukarı çıkamayız. Ha bunlar güçsüzmüş. Upgrade yapıyorum balonu. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyor muyum? Ee, balonun şeyi diyor. Şunu aldık.
Paramız var.
Gidiyoruz Yusra. Bir balonlar patlasın aşağı düşelim. <laughs> Yusra nereye kadar çıktı kızım? Bak ortalardayız. Şu an devam ediyor. Balon koymazsak çıkamayacağız herhalde. Yükseliyoruz şu an. Ben gidiyorum.
Hı?
Ay! At bakayım kendini aşağı, bakıyorum sana.
Atmam.
Atla zıpla zıpla.
Atmam. Aa, hayır.
<laughs> Gidiyor mu onunla?
Gideceğim.
İyi kızım. Şimdi şu ördeği bir havalandıralım bakalım yukarıya. Arkadaşlar yukarıya saldığımız şey için para kazanıyoruz. O parayla da balonumuzu geliştiriyoruz. Daha güzel şeyler alıyoruz. Oğlum hadi ördeği kaldırsana be. Arkadaş çekil. Ana beleşe kondu çocuk. Çocuk vallahi beleşe koydu arkadaşlar. Burada herkes yukarı çıkmak istiyor. Aşağı gelmek isteyen yok.
Baba bana bak bana.
İyi balon iyi gitti. Oo Yusra ne yapıyorsun?
Baba bana bak. <laughs> Gidiyor.
Kızım neredesin? Yusra! Arkadaşlar Yusra görüyorsunuz mu? Şurada. Nokta gibi olmuş kız gidiyor. Yusra sen hakikaten gittin mi? Oo Yusra şu an var ya bayağı yukarı çıktı.
Bir dakika, balonlarımız patlar. Şunlar yukarı.
Sen neden aşağıdasın? Gelemiyorsun. Hadi gel.
Ben balonu geliştireceğim ya. Aha. Büyük balon çıktı. Şunlar. Şu. Bunlar paralı mı?
Aşağıya para salıyorum.
Oğlum bu balonda ne kadar hızlı patlıyor böyle ya. Upgrade yap bakayım şunu. bir nokta altı K diyor. Tamam yaparız. Bence diyorum ki sana bir tane ev bulalım, kendimize uçuralım. Olur mu?
Evet. Ev var.
Gitti. Nerede var ev? Gel. Gel buraya gel. Nereye attı?
Gelmeyeceğim. Gidiyorum ben.
Kızım saçmalama, seni bir daha göremem. Uzayın bu küçüklerine gittin.
<laughs> Uzaya gideceğim ben.
Ben bir hamburgerle yukarı çıkıyorum o zaman.
Hamburger mi?
Yukarı gel de şey yapalım.
Ben bir keresinde bunun birinci versiyonunda gitmiştim en yukarıya.
Kızım.
Ayı geçmiştim.
Havalan hadi.
Çok yukarı gittim.
Gidiyor. Sen de gitti.
Baba bak bana bak.
Arkadaşlar Yusra burada hala gidiyor. <laughs> Kızım gel. Allah, bir sosisli uçuracağım. Bakayım şuna. Şu yanlardan tak. Tak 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 tak.
Gidiyorum ben, görüşürüz.
Balonumu geliştirmem lazım. Şu an aşağı iniyorsun.
Aşağı mı iniyorum?
Aşağı iniyor gibi geldi bana. Yok, yukarı çıkıyor. Evet, bir pizza uçuruyorum şu anda. Oğlum bak, balonun hepsi patladı ya. Bir pizza uçurmak istiyorum. Yusra ben diyorum ki sana gel bir ev uçuralım kızım.
Dur geleceğim, biraz daha çıkayım.
Ne olur gel ya. Gel ya.
Tamam ya. Tamam geleceğim.
Lütfen.
Geleceğim.
Evet, bir tane çikolata kalıbı uçurmak istiyorum.
Baba bana bak. Bak.
<laughs> Sen orada bekle, ben sana çikolata yolluyorum aşağıdan. Geliyor Yusra çikolatan.
Tamam.
Pizzan da geliyor. Yakala bunları ye. Orada aç kalma kızım. Orada market falan yoktur. Hadi oğlum havalan sen de. Çocuk aç kaldı yukarıda. Hadi. <laughs>
<laughs>
Yusra sen yukarıda yaşayacaksın kızım artık.
Evet.
Kardeş çekilir misin? Pizzaya ağırlık yapıyorsun ve kirletiyorsun.
yüz elliyi geçtim. Yani yüz beşi geçtim.
Şimdi başka ne yollayayım ben sana? O var. Allah bakayım. Şu evi havalandırabilirsek müthiş eğlenceli olur. Ana bu evin ağırlığı da var ya, adamı bitirir ya.
Baba yukarı bak, ben beni gör.
Şu balondan alabiliyormuşuz. Renkli balon istemiyorum ben. Sadece balonumu geliştirmek istiyorum. Ha, balonun gücü burada. Tamam, bir de şunu ver. Balon speed. Ha, balonun hızı. Yusra ben bu evi havalandıracağım kızım. Gelmek istersen gelirsin.
Hı.
Tamam. Ayda bu evin havalanması çok zor ya. Ha?
Bence de dar. Koltuk, koltuk daha iyi.
Yalnız havaya da kalktım var ya, ne eğlenceli olur ha. Yusra gel beraber uçuralım kızım. Zaten oradan aşağı düşmesi de üç gün sürer zaten.
Oo, geliyorum.
<laughs> Atladı mı? Oba geliyor gökyüzüne. Oo.
Gel gel gel. Gel şunu doldur.
Neredesin?
Balonu dolduracağız. Balonlar patlıyor.
Patlıyor mu?
Patlıyor kızım.
Ben balon değiştireceğim ben.
Biz bunu dolduramayız. Biz en iyisi kendimizi güçlendirelim.
Baba bir dakika, ben de balon değiştireceğim. Güçlendir.
Balonu güçlendirmen için para kazanman lazım.
Para kazandım. Param çok benim. Balonumu güçlendirdim.
Upgrade balon.
Ben şurada, şuradaki evi uçuracağım. Büyük eve.
Uçtu, ağacı uçurabiliyor muyuz? Ağaçtan iyi para gelir ha.
Ben yapbozla uçtum. Uçuyorum yapbozla.
Şunu dolduralım.
Baba uçuyorum yapbozla.
Git kızım, istediğin yere git. O kuş gibi. Allah, yukarıdan bir tane hamburger aşağı düştü. <laughs>
Baba sen de yapbozla uç.
Şunu da havaya kaldıralım. Ben uzaya kızım füze atıyorum bak.
Baba uç.
<laughs> Çam ağacı yolluyorum. Bir tane de hamburger yollayacağım şimdi. Hamburger de gidiyor. Allah aşkına gidin ya.
Baba üstüne atlıyorum.
Hadi yürüyün.
Baba üstüne atlayayım mı? Baba.
Ya patlamayın ya.
Gel.
Evet. Oo, hamburger havada kaldı. Hamburgerin üstünde güzel bir para olduğu için iyi gittiğini düşünüyor. Balonları kim yere ekiyor ya? Yusra, balonları sen mi dolduruyorsun?
Evet.
Yusra'nın çok balonu var. Şimdi balon seçebiliyor muyuz?
Baba gittim ben hamburgerle. Yiye yiye gideceğim.
Aa, bundan koyabiliyormuşuz. Ha?
Baba çekil, üstüne atladım.
Aa, koydu.
Ne koydum?
Arkadaş sağlam balon yok mu ya? Anında patlayıp duruyor. Yusra uçuyor kızım, Allah'a emanet. <laughs> Yusra sen misin bu?
Evet.
Yusra gene gidiyor arkadaşlar. Bu sefer bir sosisli ekmekle gidiyor. <laughs> Evet Yusra, hadi doldur kızım.
Çikolatayla gideceğim.
Gidiyor evet. Arkadaşlar görüyorsunuz, balonla sosisli sandviçi uçuruyoruz. <laughs> Ne oldu? Sen neredesin?
Gittim.
<laughs> Çikolatayı bindin.
<laughs>
<laughs> Çikolatayı binmiş. Vallahi eğlenceli oymuş ya. Yalnız var ya, bunda kendini geliştirip evle uçman lazım.
Wey!
Biniyor kızımız.
Yine gittim.
Evet. Dolduruyoruz. Para da akıyor. Yusra'şım da uçuyor. Büyük balon almak için diyor. Onu diyor geliştirmen lazım. Seni neyle yollayayım yukarıya?
Ben hamburgerle gideceğim.
Şu o ben bir şey söyleyeyim sana.
<gasps> Buna gideceğim.
Yusra.
Ama bunu uçuramayız ki.
Yusra, bu arabayı uçurabilir miyiz? Hayır, balonlarımız çok dandik.
Hayır. Gel. Gel uçururuz.
Aa, gel seni yatağa yatırayım, uçurayım onunla. <laughs> Ya da aa, araba var, gel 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 gel. Gel gel arabaya gel, ne olursun gel. Arabaya gel hadi. Hadi gel gel. Gel gel, naz yapma kız, buraya gel. Şunu balonun gücü.
Geldim.
Şimdi uçacaksın.
Arabaya bineceğim. Bindim.
Oo, iki yüz K. Yusra sen beni ne zannettin kızım? Ben bunu havaya kaldıramam ki. Önden kalkarsa birazcık.
Seni de doldurman lazım.
Ben de dolduruyorum.
Yalnız var ya bak, bu yıllar sürer biliyor musun?
Ya.
Yusra yeşili görüyor mu kızım?
Evet.
Balonlarımız çok güçsüz. Bu balonlarla bir şey olmaz. Gel gidelim biz.
Gel baba.
Bu alem bize göre değil. Biz ucuz yerlere gidelim.
Ben yapbozla uçacağım birazdan. Aa, kaydırakta uçalım.
Aa bak yukarı çıktığı zaman diyor.
Gel bu zıplamada uçalım.
Yusra gel kızım. Ben buldum. Şunun içine giriyoruz. İkimiz birbirimizi uçuruyoruz. Gel.
Ne? Ne? Neredesin?
Sen de benle birlikte uzaya uçacaksın. Gel.
Hı.
Doldur. Dolduruyor musun? Arkadaşlar biz gidiyoruz. Bundan sonra uzaydan bağlanacağız. Doldur kızım. Ben de sana dolduruyorum.
Baba beni de bekle, ben de geleceğim.
Aha hadi bakalım. <laughs> Oyuna bak ya. Arkadaşlar.
Sonra da, sonra da ayıcıkla.
Ayıcıkla mı?
Evet.
Balonlar patlıyor Yusra. Ben aşağı düşebilirim. Doldur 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 doldur.
Ben düşmem.
Yusra yukarı doğru yükseleceğiz, tamam mı şimdi?
Tamam.
Aşağı aşağı geri gelmek yok.
Bak diğer tarafta var.
Oo oyun çok güzel. Arkadaşlar yeni geldik galiba bu oyun. Ama efsaneymiş ya. Yukarı çıktıkça para geliyor. Onlarla da balonumuzu geliştireceğiz. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Biz gidiyoruz, uzaydayız bundan sonra. Hadi.
Aa, çocuk insanla uçuyor.
Hangisi?
Bak şurada.
Aa. Şey var ya, mop var ya, o küçük şey, neydi onun adı ya? Düştü çocuk. <laughs> Şimdi geliştireceğim Yusra. Yukarı çıktıkça para geliyor.
Ben senden yukarıdayım.
Biz şu an neredeyiz? Bak sağ tarafı görüyor musun?
Evet görüyorum, yıldızlar var.
Bak sağdayız biz şu an. Daha çok yükselmemiz lazım. Aşağısı boncuk kadar kaldı. Size daha çok balon vereyim de uçsun yukarı.
Aslında yönlendirme yapabiliriz.
Balonumuz var mı başka bakayım ya? Merak ettim ben bakayım. Patlamayın oğlum, yukarı alacaksınız bizi. Bakayım başka balon gücü mücü yok mu? Yok. Lütfen doldur doldur doldur. Patlamak yok. Yukarı çıkıyoruz. Yusra çok tatlı. <laughs> Bakayım. Oynamıyorlar daha korkudan. Ben geliştiriyorum Yusra. Balon speed. Yukarı çıkma speed'i geliştirdim. Yusra hızım arttı.
Ya ben de istiyorum. <laughs> Ya.
<laughs> Dur tamam. Bakayım senin paran var mı o kadar? Yusra. Şu an var ya uçacak durumdasın havaya bakayım. Şu, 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 şu.
İniyorum.
Çabuk devam et, ben seni dolduruyorum. Bak şimdi sen de yukarı hızlı çıkacaksın. Allah! <laughs>
Ne oldu?
Yusra neredesin? Ben yere düşmüşüm, sen hızlanmamışsın. <laughs> Ben diyorum Yusra çok hızlandım. Meğer <laughs> benim balonlar patlamış da ondan Yusra yukarı çok hızlı çıkmış. Zirveye varıyorsun kızım. Abarttı valla. Ben de şunun üstünde gelebilirsem geleceğim senin yanına şimdi bak. Şunu şunu.
Gelemezsin.
Çok hızlı geleceğim senin yanına. Ama bunun çok hızlı uçması lazım biliyor musun şu an?
Ha senden çok
Yani bu hafif bir şey. Benim anında yukarı çıkmam lazımdı. Bayağı çıkmam gerekiyor ama şu an çıkmıyor. Oğlum aşağıdan
zirveye ulaştım. Kazanacağım.
Yusra en sağdan zirveye gittin harbiden kızım. Balon diyor. on beş K diyor.
Zirvedeyim neredeyse.
Ha, şundan alacağız.
Baba bak bak zirvedeyim zirvedeyim.
Bakayım.
Bak bak.
En tepeye mi çıktın?
Evet çıktım.
Yusra o zirvenin de zirvesi kızım. Sen uzay boşluğuna gidiyorsun şu anda.
Ben sen de zirvedeyim. Ben burada buradayım.
Kaybolma da. Lütfen. Bizi bırakma kızım. on bir veriyor. Sağlam bir şeyle uçmamız lazım. Arkadaşlar beğenin, evi uçuracağız ya. Değil mi kızım?
Evet ya. Benim evi uçuralım ya.
Videoya güzel like gelsin. Beğenin. Harbi diyorum ev uçuracağız. Burada Yusra ile beraber uzayın derinliklerine doğru en zirveye çıkacağız. Neyle kalalım kızım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.